Merhaba arkadaşlar. Ziraat Mühendisliği Bahçe Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz ağaç şu anaç diyelim artık. Erik ağacı. Erik ağacına kiraz aşısı yapılmıştı. Oyma, kakma denilen bir aşı. Bu aşı stili Kadir ustamızın elinden harika bir sonuç verdi. Ona teşekkür etmek istiyorum. 3 tane kalem koyduk. Üçünde de üçer tane göz vardı. Bir tanesinde hatta 2 tane göz vardı. Gözlerin hepsi patladı. Hatta gözlerin patlanan noktaları bile yaklaşık 1,5 santimetre. Şunlar da 1 santimetre, 1,5 santimetre civarında oldu. Nereden baksak arkadaşlar şöyle güzel bir kaynama, kallus oluşumu gözüktü. Şöyle ağacın izlediğimiz zaman görünümünü bakın. Hala burada güzel sürgün vermekte. Yaklaşık 1 metre fazla da olabilir. Ama 1 metre kesin var arkadaşlar. Yaprakların iriliği de şöyle elim kadar çok güzel geniş yaprakları var. Kirazın çeşit olarak da çok güzel bir çeşit. Umarım meyve verdiğinde de sizlerle paylaşacağım. Burada arkadaşlar erik ağacına kiraz aşısı nasıl yapılır adlı bir video yüklemiştim. O videoyu izleyebilirsiniz ve vermiş olduğu sonuç da bu şekilde. 3 gözün, 3 kalemin 3'ü de patladı. Tabii bunu şekil budaması yapılarak güzel bir görünüm elde edilmesini sağlayacağız. Burada değinmek istediğim nokta erik ağacına kiraz aşısı yapılabilir. Bazen uyuşmazlıklar olabilir ama bizim yaptığımız aşıda başarılı bir sonuç elde ettik ve sonucunu sizlerle paylaşmak istedim. Burada aşının genel durumunu, ne kadar sürdüğünü de sizlerle paylaşmak istedim. Yani bayağı sürdü. Güzel bir sonuç oldu. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, böyle videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. İlerleyen dönemlerde farklı aşılardaki sonuçları paylaşacağım ve uygulama olarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Nasip olursa eğer arkadaşlar, sizinle yapmış olduğumuz çalışmaları ve yaptığım çalışmaları paylaşmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.